Siz ne dersiniz?
Evet, bu son Twitter'dan başlayalım isterseniz. Eğer e, Rusya'nın Rusya'nın sorumlu olduğu, kontrol ettiği bölgede bu saldırı gerçekleşmeseydi kınama yapılmayacaktı A B D tarafından.
Olur.
Hı. Çünkü A B D'nin buradaki maksadı ne?
Güzel.
Türkiye ile Rusya arasındaki gerginliği arttırmak. Mümkün olduğu kadar arttırmak.
Yani Amerika diyor ki P K K'ya operasyon yapacaksan da Rusya'nın yönettiği yerdeki P K K'ya yap.
E, o, yani Rusya sorumlu diyor bu aslında bu saldırıdan diyor. Rusya'nın sorumlu olduğu bölgeden yapıldığı için bu nedenle bir kınama ya da e, eğer Fırat'ın batısında olsaydı bu eylem ya da bölücü terör örgütünün saldırısı e, çok sayıda zaten Fırat'ın batısında biliyorsunuz e, iki günde üç günde bir bir saldırıları oluyor. Türk Silahlı Kuvvetleri de etkisiz duruma getiriyor. Hiçbir kınama gelmedi Fırat'ın doğusu için, düzeltiyorum, Fırat'ın doğusu için. Ama Fırat'ın batısında Rusya sorumlu olduğu için bu bölgeden e, Rusya ile Türkiye arasında aç, e, bir provokatör görevi yapıyor A B D aslında. Yani bu saldırının arkasında ne var derseniz benim okumam, benim değerlendirmem bu saldırının arkasında Türkiye ile Rusya arasındaki gerginliği tırmandırma olayı da var provokatörler tarafından. Ha, bu A B D yapmış, başka bir aktör yapmış ama sonunda A B D faydalanıyor. Fakat gelelim asıl konu bu operasyon olayına. Sayın Milli Savunma Bakanı ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamalar. Evet, bıçak kemiğe de, e, e, gerçekten e, kemiğe dayanmıştır, doğru. Ancak şimdi bir tarihi süreç var. Bunu hatırlayalım Mehmet Akif Bey. bin dokuz yüz doksan sekizde on yedi Eylül'de bölücü terörist başı biliyorsunuz Suriye'deydi. Suriye'nin himayesindeydi.
Evet.
on yedi Eylül bin dokuz yüz doksan sekizde, bakın devletin işleyiş sürecini size söylüyorum, tarihi süreçte. bin dokuz yüz doksan sekizde dönemin o bölgeden sorumlu Kara Kuvvetleri Komutanı Reyhanlı'dan, yani Reyhanlı sınırından dedi ki bölücü terörist başı eğer Suriye'den kovdurulmazsa bıçak kemiğe dayandı dedi. Ardından bakın devletin işleyiş sürecini söylüyorum. iki üç gün sonra Sayın Genelkurmay Başkanı, dönemin Genelkurmay Başkanı, iki üç gün sonra o zaman hatırladığım kadarıyla rahmetli Mesut Yılmaz'dı, dönemin başbakanı. Benzer açıklama yaptı ve ardından da Cumhurbaşkanı makamındaki Türkiye'de Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı. Ve bu açıklama şunu gösterdi. Gerçekten Türkiye kararlıydı ve bir harekat yapacaktı. Ama şimdi ortaya çıkan durumda şunu görüyoruz. P Y D P K K terör örgütü varlığı iki bin on beşten beri Suriye'de ortaya çıktıktan sonra bu diplomatik açıklamalar çok fazla yapılıyor. Ee, bu tarihi süreç incelendiğinde böyle sırayla yapılıp gerçekten kararlılıkla nerede harekat yapılacaksa oraya yapılıp o şekilde caydırıcı gücü kullanmalı diyorum Türk Silahlı Kuvvetleri. Fakat operasyon nereye yapılır sorusu önemli. Tabii değişti durum.
Yani caydırıcılık konusunda bir problem olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Problem değil de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve Türkiye'nin elini kolunu bağlayan e, jeopolitik değişiklik var burada. Şimdi burada Fırat'ın batısında hava sahasının kontrol ve yönetiminden Rusya sorumlu.
Fırat'ın doğusundan da A B D sorumlu. Şimdi geçmişteki operasyonlara baktığımızda Afrin dahildir buna.
Hı hı.
Siz çok daha iyi bilirsiniz. O bölgedeydiniz.
Estağfurullah.
Biz de o bölgedeydik. Yani sınırda böyle bir değerlendirme yapmak için gitmiştik. Afrin merkezine gelinceye kadar, yani Afrin merkezi sınırlarına, çevresine gelinceye kadar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hava sahasının kontrolünde bir problemi yoktu. Çünkü Rusya ile bir koordine vardı.
Doğru.
Ancak ne zaman Afrin merkezine gelme durumu olunca biliyorsunuz Rusya hava sahasını kapattı.
Kapattı.
Dolayısıyla şimdi burada askeri gerçeklik var. Yani evet yapacağız.
Fırat Kalkanı'nda da Amerika aynısını yapmıştı.
Kesinlikle öyle. Şimdi yapacağız doğru, yapmalıyız kesinlikle doğru. Keşke daha önce yapmalıydık. A B D'ye rağmen ben hep onu söylüyorum. Çünkü bu gelecek kuşaklara devredilmemesi gereken bir beka sorunu budur. Ancak şu var. Şimdi operasyon başladığınızda askeri harekatta kara harekatı yaparsınız. F on altı ve diğer savaş uçaklarınızla sınırdan otuz kırk kilometre ilerisinde belirli ateş desteği sağlarsınız. Yeterli topçu ve füze ateş desteğiniz var yeterli menzile sınırdan. Ancak ani çıkan hedefler, size kayıp verdirecek ani çıkan olaylar, saldırılar, ani çıkan ikmal, ani çıkan tahliye, yani Allah korusun e, yaralıların tahliyesi, ani çıkan mühimmat ikmali, ani çıkan bir saldırıda taarruz helikopterinizin veya e, diğer saldırı helikopterinizin zamanında orada kısa sürede bulunması, hava kuvvetlerinizin kara kuvvetlerine kayıp verdirecek unsurları etkisiz duruma getirmesi gibi veya en kötü ihtimalle ortaya çıkan herhangi bir durumda yaralılarınızın hızla en yakın hastaneye sevk edilerek yaşamlarının kurtarılması, bu askeri açıdan hesaplanan lojistik faktörler. Şimdi bu hesaplamada bunlar risk hepsi. Dolayısıyla bu risk olunca Rusya ile bu Fırat'ın batısında Rusya ile koordinede bulunmak lazım. O zaman kendimizi Rusya'nın yerine koyduğumuzda Rus basınında, Arap basınında çıkan e, yorumları değerlendirdiğimizde şu üç sene seçenek ortaya çıkıyor. Biraz önce söylendiği gibi İdlib'de M dört yolunun güneyinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gözlem noktaları veya üst bölgeleri var ve Suriye ile Rusya bu M dört karayolunun Suriye yönetimine devredilmesini istiyor. Bu Suriye'nin Rusya'nın elinde bir kart. Şimdi denebilir ki burada M dört karayolunun tümünün kontrolünü belirli bir bölgeden, kuzeyde beş kilometre, güneyde. Çünkü bir karayolunun kontrolü sadece karayolunun alınmasıyla olmaz. Belirli bir çevre emniyeti de olması lazım. Bu coğrafyayı devredin Rusya'ya ve Suriye'ye. Siz de Tel Rifat'a, Tel Rifat'a bir sınırlı operasyon yapmadan ben Tel Rifat'taki, yani Rusya açısından söylüyorum, P Y D P K K bölücü terör örgütünü Menbiç'e veya Fırat'ın doğusuna göndereceğim. Buradan size herhangi bir tehdit gelmeyeceğini taahhüt edeceğim. Bu bir mutabakat zaptına alınabilir. Bir mutabakat olur. Moskova mutabakatı, Ankara mutabakatı, Soçi mutabakatı her neyse. Ve belirli bir süre tanınır. Zaman dilimi iki ay içerisinde bu şekilde olacak diye ve o zaman Rusya ile Türkiye arasında daha önce şahit olduğumuz devriye faaliyeti de icra edilir çevre durumunda. Yani Tel Rifat'ın çevre yolu. Şimdi bu birinci seçenek ve Rusya açısından kabul edilebilecek bir seçenek. Ve operasyona ihtiyaç duymadan al ver usulü, yani İdlib'den belirli M dört karayolunu ver. Biz de Tel Rifat'taki bu
Zaten İdlib'den, yani sürekli İdlib'den bir parça ver oluyor iş yani.
kesinlikle, kesinlikle doğru. Dolayısıyla Tel Rifat'tan da böyle bir size gelen tehdidi biz bu şekilde önleriz. Operasyona da ihtiyaç kalmaz. Dolayısıyla böyle iki taraf için de aslında biraz da diplomasi kokan bir çözüm olabilir. İkinci çözüme gelelim, ikinci çözüm. Rusya der ki evet siz sınırlı bir operasyon yapın. Hava kuvvetlerinde, hava sahasında açarız size. M dörtü verin. Kuzeye doğru gidin. Yani İdlib'den kuzeye doğru kayın üst noktalarınıza. Ancak daha önce Afrin'de, Elbap'ta olduğu gibi, Cerablus'ta olduğu gibi, yani Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı'nda olduğu gibi burada operasyon sonrası, yani size örnek veriyorum, iki hafta sonra bu bölgede kalıcı olmayacak Türk Silahlı Kuvvetleri unsurları veya Türk Silahlı Kuvvetleri'ni destekleyen Özgür şey, Suriye Milli Suriye Milli Ordusu unsurları kalmayacak. Çünkü Putin'in Rusya'sı
Ne olacak? Bir, bir saniye ya, biz terör örgütünü oradan temizleyeceğiz, sonra orayı Esad'a mı vereceğiz?
yok, Esad'a verilmeyecek. Yine bir devriye görevi, dev, boşaltılacak.
Kime ver?
Devriye görevi Rusya ile Suriye, Suriye Rusya ile Rusya yönetecek.
Kim yönetecek orayı? Kim kontrol edecek?
Yani Rusya orada kalacak ve orada öyle bir durum olacak. Bu bu çözümü evet.
Biz niye öyle bir operasyon yapalım? Yani Rusya zaten P K K'ya çık buradan dese P K K çıkmaz mı?
Doğru. Şunu Mehmet Akif Bey, şunu kastediyorum yani. Putin'in Rusya'sı şu anda Türkiye'nin herhangi bir bölgede operasyonun ardından askeri varlığını orada bulundurmaya tahammülü yok. Afrin'den, Tel Rifat'tan, Fırat Kalkan nedeniyle ve İdlib'deki olaydan dolayı. Dolayısıyla bunu kabul etmeyecektir. Üçüncü seçenekte tercih edilmeyen bir seçenek Türkiye açısından Türk Silahlı Kuvvetleri, Sayın Savunma Milli Savunma Bakanı, Sayın Cumhurbaşkanı dediği gibi bıçak kemiğe dayanmıştır. Kendi göbeğini kendisi kesecektir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bağımsız bir devlettir, bir B K sorundur. Coğrafi bütünlüğünü kasteden bir terör örgütü vardır. Buna müsaade edemez. Her türlü riski göze alarak Barış Pınarı Harekatı'nı başlattığı gibi başlatır. Ancak Rusya'nın hava sahası konusunda tahditleri olursa, sınırlamalar olursa ki olacaktır, o zaman kara harekatında öngörülemeyen, katlanılamayan bazı riskleri göze alabilir. Yani kayıp riskler.